Merhaba çocuklar. Uzayın derinliklerine doğru harika bir yolculuğa çıktık. Hep birlikte keşfetmeye devam ediyoruz. Gökyüzünün ötesinde, yıldızların arasında sizler için yeni maceralar keşfetmeye geldim.
Merkür, en küçük gezegen ve Güneş'e en yakın olanı. Çok sıcak ve soğuk olabilir çünkü atmosferi yok denecek kadar az. Venüs, en parlak gezegen, gece gökyüzünde kolayca görülebilir. Çok sıcak bir gezegen çünkü kalın bir atmosferi var. Dünya, bizim evimiz. Şu ana kadar yaşamın olduğu bilinen tek gezegen. Mavi ve yeşil renklerle dolu, su ve bitkilerle kaplı. Mars, Kızıl gezegen olarak bilinir çünkü yüzeyi kırmızımsı bir renge sahiptir. Robotlar, uzay araçları burada incelemeler yapıyor ve bir gün insanlar da buraya gidebilir. Jüpiter, en büyük gezegen. O kadar büyük ki içine bin üç yüz dünya sığabilir. Büyük kırmızı bir leke var. Bu devasa bir fırtına. Satürn, halkaları ile ünlü. Bu halkalar buz ve kaya parçalarından oluşur. Çok büyük ve güzel bir gezegen. Uranüs, yan yatmış bir gezegen. Bu yüzden ekseni üzerinde yuvarlanarak döner. Mavi yeşil renkte, soğuk ve rüzgarlı. Neptün, Güneş'e en uzak gezegen. Çok soğuk ve rüzgarlı. Mavi renkte ve şiddetli fırtınaları var.